Son. Kaç video var kanalda ya? Allah aşkına kanalda kaç tane video var? Anam zaten kanalda dokuz video, biz kaçtan başladık? Tamam, daha sonrasında bak bak bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bak şöyle anlaşalım. sekize de bakalım. Dinle beni, bir dinle. Beni bir dinle. Beni dinliyor musunuz şu an? sekize de bir bakalım. Yarın ne yapalım biliyor musunuz? Yarın bir, iki, üç, dört, dokuz yapalım. Nasıl fikir? Nasıl fikir? Anam iki buçuk saat olmuş çünkü. Şimdi ben bunu da izleyeceğim. Üstüne yorumu da kattı nedir? üç saat just chatting zaten. <clears throat> Okey. Çok iyi değil mi? Olur değil mi? Anla, olabilir. Tamam, çok güzel. Anlaştık. Anlaştık. iki üç tane dokuz yazan harici dokuz görmüyorum ben chatte. Anlaştık, tamam. Yarın için anlaştık. Yarın saat dokuzda burada toplanırız. <laughs> Tamam mı? Yarın saat dokuzda burada toplanırız. Yarın bütün bir gün boyunca dokuz yazarsınız chat'e, tamam mı? Anlaştık mı? Ok. Hadi bakalım. Bak ne güzel orta yolu bulduk. I love you. <laughs> Yazamazsınız. Mehmet'e bak hemen, görüyor musun Mehmet'i? Hayır, yazamazsınız bu arada.
Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere.
Aha da geldi. Ya bu takımı çok
Hoş geldin Bahar.
Merhaba.
güzel.
Nereye gidiyorsun?
Ee, ben şöyle sizlerden uzak bir yerlere gidiyorum.
Ne tatlı. Bravo, harika konsept. Hemen.
Şimdi o biraz önce burada e, nereye gidiyor, gidiyorsun diye soruldu.
Nereden uzak bir yere.
Sen bir cevaplar verdin. Onu tekrar verir misin?
Em, sizlerden uzak bir yerlere gidiyorum dedim.
Ne demek o?
Çok sıkıldım demek.
Ne?
Çok sıkıldım demek. Bir sensör var bende.
E ne?
Sevilip sevilmediğimi direkt anla bir anlıyorum. Ee, sevilmemekten sıkıldım. Gitmek istiyorum.
Sevilmek için öyle davransan belki sevilirsin.
Aa!
Sen sevilmemek sevilmemek üzerine davrandığın için sürekli
Aa, çok bile çaba sarf ettim.
Ah!
doğal olarak kimse seni sevmiyor.
Bahar Candan sensörlüymüş. <laughs> Duydunuz mu? Apartman ışığı var ya, sensörlü işte. Gördünüz mü, sensörlüymüş. Hiç bilmiyordum. Yeni insanlara ne özellikler geliyor. Ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. L P G mi onu bilemiyorum.
Anlıyorum.
Seni ağlatan şarkı.
Ee, söyleyeyim mi? Biraz insanlara saçma gelebilir. Ben her moralim bozukken Sagapo'nun şarkısını dinliyorum.
Sagopa Kajmer'di değil mi?
Evet, açmasınlar çünkü çok kötü yapıyor beni o şarkı.
Ya kıyamam sana ben ya.
Aa,
Ay hangisi?
Ağlıyor evet.
aa.
Ay.
Kanka bayılıyor bayılıyor.
Çok ya, o şarkıda ben kendimi çok yalnız hissediyorum.
Manyak mısın aşkım? Saçmalama, saçmalama lütfen.
Tamam.
Ağlama, ağlama lütfen, lütfen, lütfen. Niye ağlıyorsun? Hayır, hayır, hayır. Düşüyorsun, yapma lütfen.
Hayır hayır stüdyo spa girmedi. Hayır hanımefendi ağlıyor. O ses ondan <laughs> çıkıyor. Rejim geçti, duydunuz mu? Kaç gündür geçmiyordu, aklım ondaydı. Efendim Balan Bey yirminci ayında buradan Mehmet'e kocaman bir kalp demiş. Çok çok teşekkür ederim Burak yirmi aylık desteğin için.
Gel tamam, gel otur, gel otur. Aa.
Tükendi bitti, görüyor musunuz?
O bir tane şarkı var herhalde. Onda kendimi yalnız... Sen biliyor musun onu?
Biliyorum da Esra abla,
Anladım. O kadar kötü mü yapıyor o şarkı onu?
çok kötü oluyor ya.
Mobilyalarla halıyı uydurmaya çalışmışsın. Ah be canım, olmamış ki bunlar.
Elifciğim, mobilyalarım çok ağır. Güzel söylüyorsun. Onların değeri de çok
Tamamına ulaşmak isterseniz Bursa bir milyonluk ev yazarak bulabilirsiniz kendisini. Ee, benim bu gelin evi kaosuyla ilk tanıştığım videodur. <laughs> Yani gelin evi olayının ne kadar kötü ne kadar korkunç olduğunu e, ilk gördüğüm videodur bu benim. O zamanlar yalan olmasın beş yüz altı yüz falan izleniyorduk. O civarlardaydık. O dönem izlemiştik hatta kendisini. Yani cim denmekten, cim denmekten insanı böyle içi çıkıyor yani, anladınız mı? Çetcim, canım cim. <laughs> İnsanı böyle tam sinir etmeye.
çok ağır. Onlar ipek halı. Biliyorsunuz Bursa'nın ipeği meşhur. Halılarım ipektir.
Bursa'nın İskender'i meşhur değil mi?
Benim halım, tek bir tane halım bin lira diye e, çok laf yapmıştınız. Benim halım da Bursa'dan alındı kızlar. Ama o zaman seninkilerin de benimkinden aşağı kalır yanı yokmuş.
Çınar hoş geldin.
Elifciğim, seninki standart makine halısı. Ben ne diyorum sana? Sen beni duymuyor musun?
Aa, aa!
İpek diyorum.
Ha?
Makine halısı dediğimi hatırlamıyorum ben de. Bursa'dan iyi bir mağazadan aldım demiştim sizlere de.
O kadar anlıyoruz biz ipek mi, yün mü, makine mi? Kusura
Ben o
Hmm.
bakma yani.
zaman ben de uymadığını söylüyorum.
O sizin tercihiniz. Ben beğendim.
Bu salondaki ipek diye üstüne basa basa bahsettiğiniz halıların fiyatını öğrenebilir miyiz?
Pelincim.
Bir tanesi dört bin lira, ikisi sekiz bin lira Serapcığım.
Ah geliyor.
Ne? Şey
Yine orada bekleyin. Yine orada bekleyin. Herkes beklesin. Herkes beklesin orada. Yine geliyor. E bunun gene fiyatı yükselmiş. Lan dolar düşeceksen düş ha.
Tekno Queen efendim. Kendi ellerimizle topladık. Şu anki fiyatı beş bin iki yüz olmuş. Daha geçen hafta dört bin sekiz yüze düşmüştü. Geçen hafta dört bin sekiz yüze düşmüştü. Ya dört bin sekiz yüzdü ya da dört bin dokuz yüzdü. O civar bir şeydi. İki halı. İki halı. Bakın, bakın. İki halı sekiz bin lira. İki halı. Halı halı. Aa, bak şu var, bak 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 bak. Bak Allah aşkına bak ya. Dur terliksiz basamıyorum da ben halıya. Bak ya. Aa bak bu. Aa bak bu ya. Aa bu bu. Bu bak bu. Görüyor musun? Ayağım falan sürtüyorum. Görüyor musun? Köpek falan yatıyor. Kedi yatıyor yani. Kendimi böyle arada üstüne falan fırlatıyorum. Bu ya bu. Öf. Yine içimiz dışımızda çıktı Kur'an çarpsın.
Şeydacığım keşke fiyatı kadar kendisi de güzel olsaydı. Ben hiç beğenemedim.
Evet Malitsi. Tebrikler, Galatasaray'ı yendiniz.
Ee, English.
Ee, E, okey.
Ee, evet.
Okey. Thank you. Thank you. Hakan, söz sende.
Evet, iletişimde bir sıkıntı oldu.
Gel buraya, gitme. Gidiyorum. Gidiyorum, tut beni. Daktilo başı gibi yazıyor yazıyor gidiyor bir daha.
Ha, bir saniye hayatım. Bir dakika mikrofonumu kapatıp hemen geliyorum. Heh, tamam geldim. Gizlilik. <laughs> Tabii.
Halı yırtılacak halı. Kendimi bir nokta dörtlük motor gibi hissettim. <laughs> Öyle bir motor. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Öyle bir motor var mı?
Niye elinden destek? Allah senin. Kız kalksana, belim ağrıdı. Kalkmıyorum. Allah senin canın. Allah seni kaldırsın. Bir halı gitti. Senin gözün kör olmuyor.
Efendim?
Tuğba, seni seviyorum.
Abi.
Tuğba, seni seviyorum. Sensiz yapamıyorum. Evine hayat sensiz seni çok seviyorum. Bunu bil ki sensiz yaşayamayacağım. Yaşadığım sürece ya- yaşıyorsam senin için yaşıyorum Tuğba. Sana sesleniyorum buradan.
Aşkım. Bak ben içimden geleni söylüyorum.
Nevzat. Bir dakika bir
Bak kızı.
Ben sensiz yaşayamam. Ben, ben senden ayrılamam Tuğba. Sensiz günlerim geçmiyor. Seni çok seviyorum. Seni ömür boyu seveceğim ve ömür boyu seninle kalacağım Tuğba. Senden ayrılamayacağım. Günler geçtikçe
Pqueen'den ilişki tavsiyeleri üç. Sevgilisinin adı Tuğba olanlar. Flörtünün adı Tuğba olanlar. Al bu videoyu gönder. Mutlu bir beraberliğe yelken açmazsanız adımı soyadımı değiştiriyorum.
hep eriyorum. Bunu bil ki seninle yaşıyorum, seninle şey yapıyorum Tuğba.
Okey. <laughs>
Gece hayalimdesin, gündüz gözümün önündesin Tuğba.
Seninle şey yapıyorum.
Gözümün önünde gitmiyorsun.
Hmm. Çok iyi.
Dönmeni rica ediyorum.
Lan oğlum şiir bu mu? Ha?
Kıyamam. Ay kim bilir kim var elinde. Ay ne acıklı bir şey Allah'ım.
Ah.
Allah'ım kim acaba elindeki, annesi mi babası mı?
Burayı çok seviyormuş. Seviyormuş. E, dua ediyor. Sen de dua et.
Ay evet, ben de mi dua edeyim?
Dua et. Dua ediyor.
Ay bilmiyorum ki hani bizde.
Ben de onların duasını bilmiyorum.
Bu ne ya? Bu ne böyle? Üf üf üf. Üstümüze geldi. Nasıl attın? Ay bu ne ya?
Müthiş değil mi? Müthiş değil mi? Yani neredeyse rüzgar bile yok. Oradan dökülüyor. Bak oradan dökülüyor. Çok sevgili Safiye Soyman'la Banu Alkan'ın o bebek suratlarına geliyor. <laughs> Ne demek oyunculuk ya? Ya ne demek oyunculuk kardeşim? Gerçekten bu gerçek. İnanamıyorum. Size hiçbir şey kanıtlamak zorunda değiller. Bu gerçek.
Sorry.
Ay bu kimse benim üstümde.
Bana
Ay bu kimse bu, bu, bu.
Hey.
Ay bu kızım bu kimse benim üstümde.
Bu ne?
Ay ya ya.
Ay bu kimin külü?
Sorry. What is this?
Hey.
What is this? Yani bu kimse benim üstümde şu an.
Hey.
Bilmiyor musun buraya dökmeyi?
Çok gerçekten çok kötüyüm, yemin ederim.
<laughs>
Ama bugün daha iyiyim birazcık.
Ay.
Ay hani önce beni buraya getirseydiniz bir gün böyle deneme yapsam yemin ederim gelmezdim ya. Çok zor. Ay.
Bana bir kahve verin.
İnsanlar var, utanıyorum orada ağlayamıyorum.
Ay verin.
Diyecekler kocaman kadın ağlıyor. Sohbet
Bir şey diyeceğim, orada ağlayamıyor bu arada utandığı için ama kameranın önünde ağlıyor yani. Kaç milyon insan <laughs> izliyor programını.
etmek istiyorum. Çay kahve içmek istiyorum ya.
Ben gidemem böyle bir yere.
Ders oturmak istiyorum ya.
Ben kahvesiz hayatta olmaz.
Gerçekten moralim çok bozuk. Bana lütfen insan gibi bir çay verebilir misiniz? Bana bir çay bir kahve verin ya. Gerçekten moralim çok bozuk.
Bunun için yalvarmaz.
Kadir yanıyor.
Ne yanıyor?
Bir şey yanıyor.
Aspiratör!
Fişini çek.
Fişine, fiş çekildim.
Aspiratör.
Patlamasın.
Dur fişi yok! Nerede? Oh! Fiş, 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 fişi bulamıyorum.
Oo.
Değil mi?
Kadir eğil de bak. Aspiratörün motoru yanıp erimiş.
Vay es hakkı.
Elimin değdiği yeri eritiyorum, gördün mü? Tertemiz ettim.
Esakı.
Yürüyen lav.
İkramları tabaklarına alıyorlar.
Biz alalım isterseniz.
Buyurun arkadaşlar. Ben geçeyim.
Buyur etmediniz ama neyse.
Buyurun demiştim zaten.
Evet İlknur Hanım, siz de servis edebilirdiniz.
Aa.
Ben biraz lavaboya gitmek istiyorum gerçekten ya. Of.
Hanımlar,
Ay günde herkes kendisi almaz mı ama? Ben mi yanlış biliyorum? Günde aha şurada tabaklar dizili olur. Üstünde çatallar, bıçaklar dizili olur. Sen tabağını alırsın. Doldura doldura hepsinden sekizer onar. <laughs> Allah Allah. Ayrıca nerede kısır yok? Neden kısır yok? Neden yaprak sarma yok? Neden? Kardeşim iki şekilde kabul edemiyorum gün masalarını. Yani kabul etmem imkansız. Ben yarın bir gün eğer inşallah anlı şanlı bir gelin olursam eğer. Eğer bir gün bir gelin olursam, bir de bir gelin evim olursa böyle bir programa katılıp gerçek gelinlik nedir? Gerçek gelinlik kriterleri nelerdir? Bunları herkese bir göstermek istiyorum. Kesinlikle göstermek istiyorum herkese. Gelinin gelinin gününde kısır olur. Yaprak sarma olur. Göremiyorum. Göremiyorum ki yaprak sarma. Nerede yaprak sarma? Göremiyorum. Kısır göremiyorum. Göremiyorum. Mercimek köftesi. Göremiyorum. Dediğim gibi bir gün anlı şanlı bir gelin olsam ah şuraya kadar bileziklerimi <laughs> takacağım. Böyle Dark Souls boss'u gibi gideceğim, oturacağım öyle masalara falan, görürsünüz. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim, ben böyle bir programa katılsam çok eğlenmez miyiz peki hep birlikte? <laughs>
İlknur Hanım neden ağlıyor?
Masayı terk etti, bizi sap gibi bıraktı. İlknur Hanım biraz bugün çok gergin.
Aa!
Nasıl geldi?
O zaman ay kıyamam sana ya. Ay
Yani birkaç yıl önce birisi de bana ceza C D'si getirse herhalde kendimi böyle yere fırlatıp ağlardım. <laughs> Bayağı bir sene önce ama.
Ben onu çok seviyorum. Görmek istiyorum ya, yeter.
Aa!
Bir saniye.
Are you kidding me?
Çay içer misin? Hayır. Bununla çay içmek istiyorum ben lütfen ama. Neden getirmiş bunu ya? Ben çok seviyorum bunu.
Gençler oldukça heyecanlıydı.
Bu ne heyecan?
Ben utanıyorum böyle bakınca.
Ben sana kandım, asıl sana inandım.
Ya çok
Bir dakika, aklıma geliyor da Aranın.
Sözünü unuttun herhalde.
Evet.
<laughs> Ya birisinin gözlerinize bakarak şarkı söylemesi, biriniz, birisinin gözlerinize bakarak şiir okuması hoşunuza gidiyor mu? Ya benim şu dünya üzerinde herhalde en en büyük utanç duyduğum şeylerden bir tanesi. Hiç romantik de gelmiyor. Bak iki gram bir insanı seveceğim varsa da kahroluyorum orada gerçekten. Bak en sev, dünya üstündeki en sevdiğim insan gelsin yapsın. Gelsin yok en sevdiğim. Gelsin yapsın olmaz. Hayır olmaz. Yok abi yok. Ama çok kötü ya. Üf, İnsanın böyle karnına falan ağrılar mağrılar saplanıyor yani.
Kalbime söz geçmiyorsun.
Heyecanın oldu değil mi? Heyecanlandın sanırım.
Evet.
Başka bildiğin parça olsun. Emrah'tan olabilir mesela.
Hangi
Ee, Küçük Emrah'tan.
Evet. Elektrik diye de kalbim çarptı ama hoşuma gitti.
Ben e, elektrik derken bir hoşlantı.
Ben de hoşlandım. Sana eş ol olurum.
Yani ben evinin direği olurum yani.
Birbirlerine
Allah mesut etsin.
Seni pamuk prensesin yapacağım.
Ulan erkekler çok mu zor be? Ulan çok mu zor be bizi pamuk prensesiniz yapmanız? Çok mu zor ya? İnanamıyorum size. Öf! Şöyle bir ilişki. Kimsenin pamuk prensesi olamadık ya. Kimsenin pamuk prensesi olamadık. Ben Batuhan'ın Naim Süleymanoğlu'suyum çünkü. <laughs> Kaslı ve küçük böyle olduğum için.
Perihan Hanım'ı Ali Bey istemeye gelmiş. Buyurun Ali Bey.
Adını andıkça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime.
Hoş geldiniz.
Aa!
Sizi bir buçuk aydan beri bir seyrederek, beğenerek geldim yani ben de.
Ha, yani. Şimdi ben don, dominant bir bayanım. Bir de benim fanlarım izliyor. Sağ olsunlar, buradan öpücükler öpücükler
Fanların.
Yani.
izliyor. İyi, hangi nelerden hoşlanırsınız?
<laughs> Ne?
Beni cezbetmek
Fanları mı izliyor? Ay şu fanlarım kelimesi kadar insanı var ya gıcık eden bir kelime daha var mı ya? Öf. Fanlarım, hayranlarım. Ay nefret ediyorum şu cümle. Bak gerçekten şu iki kelimeden nefret ediyorum. Bir fanlarım, iki hayranlarım. Ay ben de dominant bir bayanım. Hoş geldin reis, nasılsın? Dominantlık falan denince hemen koşarak <laughs> geldi tabii kral. Kral hadi aşağı in. Hadi aşağı. Hadi. Hadi aşağı in.
etmek için ne yapmanız gerekiyor?
Ya yani ben en çok gezmeyi seviyorum.
Ne yapabilirsiniz en çok? Hadi söyle.
Yani gezdiririz yani,
Ne sinir ablacığım, bir sakin
Yani beni nasıl
gezeriz yani.
ol.
cezbedersin? Akşam yemeğimi hazırlarsın.
Niye bu kadar kızdı ya?
Ne, ne?
Yani yardım ederim yani, ya, ya- hazırlarım yani, hep, hepsini yaparım ben.
Onların hepsini söyle. Beni cezbetmen lazım.
Nasıl?
Beni cezbetmen lazım. Yani benim aşık olmam lazım.
Ya tabii ne demek yani.
Yoksa kesin.
<laughs>
Ne kadar kızgın ya.
Anne, işte evleneceğim kız. Kusura bakma, damdan düşer gibi oldu. Ama sevdiğime başka türlü inandıramazdım. Adı Suzan, yaş on dokuz, kumral, ela gözlü, boy bir yetmiş, tahsili orta. Ev işi, dikiş, nakış bilmez.
<laughs> Tahsili orta mı? Eşi dikiş nakış bilmez. Kendimle ilgili böyle bir künye bir sunum hazırlatayım da Batuhan annesine götürsün. <laughs> Adı Pelin, boyu bir elli sekiz, gözler açık kahverengi, suyun altında ve güneş ışığının altında yeşil oluyor. <laughs> Korkunç. Öğrenimi yüksek lisans.
Piyano çalmaz, buna karşılık beni deli gibi seviyor. Soylu, zengin bir ailenin kızıdır. Bir diyeceğiniz var mı?
Hiçbir gelin robot değil.
<laughs> T C'sini de yazsalardı değil mi? Ay Allah'ım ölüyorum ya.
Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my lips on your skin, baby? Much to ask for? Yeah. Can I put my